Bizim şu bakkala yardım Amine neyle? 3 liraydık
Evet Yaşar. Ne yapıyorsun?
Cevizleri suluyorum. Babamın cevizlerini suluyorum.
Babanın cevizlerini mi suluyorsun?
Evet.
Ba. Köyde ekle mi?
Evet.
Bura nere?
Köy.
Bura köy, Alıçlı köyü.
Evet, alıştık köy.
Ne yapıyorsun şu anda?
Bahçe suluyorum.
Bahçe, babanın cevizlerini suluyorsun.
Evet.
Ha, baharat diyor.
Biraz da şuralar diyorum.
Tamam gel.
Oraya kadar yetişebildik mi yetişmiyor. Ve buradayım.
Evet Yaşar'la ceviz suluyor. Yaşar ceviz suluyor, ben de onu çekiyorum.
Bizim cevap sana veren kendi yapar.
Ceviz suluyoruz. Ay, biz gidin inekler bu kapıya gelir ha. Evet. Oh! Evet soğanımız çıkmıştır. Bahçemizde. Soğanımızı yeni suladık. Erikler bol bol çiçek.
Buraya geldim.
Ha Hasan geliyor. Ha Hasan geliyor. Hasan.
Niye yaşa bakalım.
Tamam. Gel bana. Gel bahçe sulayalım.
Hasan ne yapıyorsun? Bahçe mi suluyorsun? Kimin bahçesini?
Babanın.
Bak kim? Bak bakayım Hasan. Kimin bahçesi suluyor?
Babasının.
Tamam.
Ben de şöyle sulama. Ben de sen. Dur dur.
Hadi bakalım gel gel ver gelin. Şuraya gelin. Şuraya gelin Yaşar. Yaşar buraya gel hadi. Hadi Yaşar.
Kucakla şöyle yer bir yere bir yatalım.
Hadi Yaşar. Hadi hadi. Hadi bak. Dövüşme yok, dövüşme yok. Dövüşme yok. Güleş, güleş, güleş. Güleş, güleş, dövüşme yok. Hadi bakayım. Hadi bir güleşin bakayım. Hadi diriray, diriray. Gel hadi. Hadi Yusuf. Hadi Yusuf güleşin. Dövüşme yok, dövüşme yok. Dövüşme yok. Hadi bakayım güleşin hadi. Hadi bakayım hadi. Hadi bakayım hadi hadi hadi. Hadi ha hadi hadi. Hadi Yaşar. Sana her şeyi alacağım. Hadi bakayım. Yaşar seni hadi bakayım. Hadi yık. Yık bacaklarından tut da yatır. Yatır. Yatır yatır yatır. Kaldır yatır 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 yatır. Yatır aferin çok. Aferin lan. Aferin çok bitti. Helal olsun lan sana maşallah. Lan ne oyun biliyor lan. Gördün mü ya? Ya tamam. Tamam kalk hadi kalk. Tamam. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Tehiyyatü lillahi ve selavatü ve tayyibat. Allahu Ekber.
Tamam, ben seni Ankara'ya götüreceğim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allah Allah.
Ekber. Allahu Ekber.
Var bir yere atmayın da biz geçelim.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Sağ. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Aferin. Allah kabul etsin. Ebemin dedemin günahlarını bağışla. Allah'ım zihin açıklığı ver. Ya Rabbi bu virüsü götür. Virüs şeyi götür. Virüs hastalığını Türkiye'mizden sil. Vatanımızı, milletimizi kurtar ya Rabbi. Amin. El Fatiha. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Tehiyyatü lillahi ve selavatü ve tayyibat. Allahu Ekber.
Tamam, ben seni Ankara'ya götüreceğim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allah Allah.
Ekber. Allahu Ekber.
Var bir yere atmayın da biz geçelim.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Sağ. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Aferin. Allah kabul etsin. Hop Yaşar. Da, da, da. Da. Ay be. Tamam. La arkadaş bitti be. Gel alayım. Gel. Gel alayım az. Dur şuradan şu şapkamı alayım. Kaçma gel alayım az. Kaçma Yaşar. Bunu kapat, bunu kapat.
Gel Hasan. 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 Hey! Hey! Gel Hasan. Al Hasan. Al şunu. Şunu ver şunu. Gel gel. Tut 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 tut. Tut tut. Gel. Gel. Ha. Gel. Hasan. Şöyle şey yapalım. Emre gel.
Tamam anne.
Hey hey elime salla. Sen dur. Şöyle şöyle. Gel Hasan. Gel Hasan öyle. Gel Hasan çek. Hasan gel. Hasan. Gel buraya. Hasan gel. Hey! Hasan. Gel Hasan. Tamam. Geri gel. Işığın düşüyor, ışığın düşüyor Yaşar'a. Gel ha. Hasan. Hey, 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 hey. Hey, hey, oyna, oyna. Hey ya, oyna. Yeter, yeter abi. Şu anda 4. ayın 21'i 2020 tarihinde yağmur yağıyor. Çiçen çiçen bahar yağmuru, o nisan yağmurlar şu anda bereket yağmuru bu. Hastalık ne hep götürür, virüsü de götürür bu yağmur. Hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle, korkmayın. Şu anda köyde akşama doğru saat 7 gibi, 6.30-7 gibi üzeri. Hey hey! Kafasında var ben daha.
Geliyorum.
Çek, az gel lan, çek.
Çekiyorum dede.
Çek. Çektin mi?
Evet.
Lan nereye gidiyoruz? Oynasana.
Yoruldu mu? Ha. Evet, şu anda buradayım. Dur abi, oraya dur abi. Sen de dur. Yaşar oynama Yaşar. Kumuna oynama oğlum. Ondan sonra. He, çekim. Kumuna oynama yalnız ha.
Ben de alıyorum o kadar. Su çeşmesine yok. Telefonu kaç lira para satsak?
4. ayın 18'i Cumartesi günü, bugün çekirdek pazarı kapalı. Sebze pazarı.
Aşağı dağda yermişsiniz koyar mı? Yok yok hala yok.
Acıkırsınız.
Ben şunları götüreyim anneciğim, bu gazımı koyayım. Bunları da nasıl götüreceğim?
Azıcık daha olsa kafasına mı atıyor mu? Her şey temelli kurmayı kötüsü getiriyor.
Bu vay bu gelsin oğlum delik.
Böyle bir kufa ettik ekmek bir de şey mi? Yarım.
Epey olmuş.
Epey oldu.
Oraya da şey aldım, bir torba mı şu
Bir kova bir de yarım.
Üç bir torba aldım, az bir şey aldım.
Yaşar.
Bakayım. La buraya bak la. Şş, bakayım. Herkes adını söylesin bakayım. Evet, senin adın ne?
Yusuf Yıldırım.
Yusuf, seninki?
Benimki de Yunus Yıldırım.
Yunus Yaşar. Seninki? Seninki ne?
Hasan Bahadır.
Ha, Hasan Bahadır, Hasan konuş.
Hasan Bahadır. Yılmaz. Hey! Karıncalar kaçıyor.
Kameraya İstiklal Marşı'nı
Karıncaları yakaladım.
Haydi dostlar halaya, dizilelim sıraya, ayakları işleyin.
Elleme, elleme. La oynama ya. Hey, hey! Bugün ayın 20'si. 2020. 14'ü bugün ayın. Ayın 14'ü. Nisan'ın.
Al giymiş allanıyor, dal gibi sallanıyor. Al giymiş allanıyor, dal gibi sallanıyor. Al kırmızı yanakta gonca güller açıyor.
Hey, hey.
Al kırmızı yanakta gonca güller açıyor.
Tamam, kapat. Konuşma.
Ne?
Ne? Araba mı sürüyorsun lan?
Hı hı.
Ya oynama lan, oynama lan, lan oynama lan.
Da, da, da.
Ya sen ne yapıyorsun?
Ne?
Ne yapıyorsun? Bak onu mu yırttı? Anam onu yırtmış oğlum, vay babanın ağzına ya. Allah Allah.
Allah Allah.
<laughs> Ya oğlum yapma lan. Evet, konuş.
Kendisini tedavi eden sağlık çalışanlarına teşekkür etme fırsatı olmadı. Hasta yatağına "Sizlere bir hayat borçluyum" notu bıraktı.
Tedavi sırasında benimle ilgilenen doktorlarım, hemşirelerim canı pahasına, hayatı pahasına bizimle ilgilendiler.
Hayır kafana buyur.
Onlara bir minnet ve bir hayat borçluyuz.
Bu ne ya? Bu çocuğun hiç yüzüne bakılmayacak oğlan.
Isparta'nın Yenice Mahallesi'nde iki kişide koronavirüs test sonucu pozitif çıktı. Sitede oturanların yapıldı sevgili izleyiciler.
Ayran işte gitsin, ayran iç, ayran iç.
Salgın hastalıklarda önemli bir yer edilen filyasyon
Sen lütfen.
İyi akşamlar.
çalışması ne acaba, nasıl
Herkese selamlar. Dün
Sen internetine
yok yok.
Bu ne ki lan?
Torunlarıma bak seyredin bari yeter ama.
Bu kapsamda kimi ilçeler ya da köyler zaman içinde karantina altına alındı. Ancak bu süreçte yapılan farklı bir de çalışma var. Karantinanın yanı sıra filyasyon yönteminden yararlanılıyor.
Biz köyde geldi, siz de köye gelin.
Ortaya çıkış nedeni çalışmalara verilen isimdir.
Et yiyorsanız yiyin. İnek varsa ondan bir tane alın.
Lan küçük Halit.
Bir sitede iki kişide salgın hastalık
Dayına selam salmıyor mu la?
Aynı Halit. Bu şekil aynı Halit.
Salgın hastalığının kaynağına ulaşılmaya çalışıyor.
Aynı.
Filyasyon, koronavirüs ve diğer salgın hastalıklarla mücadelede oldukça önemli bir yöntem.
Tek gözlermişim
Bu yöntemle salgın hastalığa kaynağında müdahale edilebiliyor.
Bir de babasına gönderdim.
İzole etmek,
Yemiyor mu etini?
Tamam.
hastanın.